Gel anneciğim. Hop. Gel. Gel anneciğim. Güzel kızım benim, gel. Zeytin gözlüm gel. Boncuğum gel. Gel aşkım. Gel sevgilim. Gel. Marmelat. Gel kızım. Gel anneciğim. Gel. Gel gel gel. Gel. Marmelat. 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 Boncuğum. Güzel gözlüm. Ay benim güzel kızıma maşallah. Gel annecik. Hop. Hop. Hop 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 bana. Marmelat. Güzel kızım. Anneciğim. Gel annecik. Gel. Gel anneciğim gel. Gel anneciğim, gel anneciğim, gel.